Lost Day on Earth Survival'ın 6. bölümüne hoş geldiniz. Şu terk edilmiş fabrikada mı neyimse ona bir gidelim ya. Şura. Ha, buraymış terk edilmiş. Oto. Tekrar. Her türlü gideceğim zaten. Yetenek seç. Oduncu, kütükçü, dikkatli. Oduncu çam ağacı kesince %2 olasılıkla fazladan bir kütük elde etme şansı. Kütükçü meşe ağacı kesince %2 olasılıkla fazladan bir kütük elde etme şansı. Dikkatli. Başka bir hayatta kalanın üstünde duvarları ve mobilyaları kırarken %1 daha az gürültü yapma. Bu daha iyi. Çünkü başka adamların üstünü basacağız daha. Ne mesela? Ha, küçük demir balta lazımmış. Ondan önce küçük demir balta hangisi? Küçük balta. Ne oldu? Yok ya. Niye bana saldırıyorsun? Ben bir şey yapmadım ya. Niye bana saldırdı? Bana oldu ya. Dur lan, öleceğiz. Biz orada bir şeye bakıyorduk ama ya.
Elimdeki silah da kayboldu ya. Ne parça bulacağız? Şuradan bir tane silah seçecek. Buradan değil, buraya geç. Burada mı silahlar var? Aynen öyle. Hangi silah alsam? Şu levyeyi deneyelim bir de. Bir tane daha çantam var zaten, onu alacağım. Şu ne? Odun keseriz belki, şunu at gitsin de. Ha, belki şu da lazım olur. Bunu da al. Şimdi gidelim. Şimdi vurdum senin ağzına. Bekleyin, buradayken bir de şuna bakalım hangisini açsam. Kriket sopası mı? Radyo var ya, kriket sopasını aç. Bu 10. seviyede açılıyor bakalım. Bu da 10. Bu da 10. Bu da 10. Bunların hepsi 10. Ha, küçük demir balta 14. seviyeymiş. Adamlarda ben bir şey kıramayacağım anladığım kadarıyla. Gerek yok bunları almaya. Tamam, bu gitsin. Geri gidelim şimdi oraya. Bunları bir dövelim. Allah. Ben hiçbir şey yapmamışım. Sonra bakarız ona ya. Haydi gidelim. Şuraya bir koşalım. Bura neydi? Bakalım. Gir. Benim cesedim inşallah duruyordur ya. Ceset durmuyorsa yandık. Üstünde bir şey yoktu aslında ya, bir şey olmaz. Hı, tamam. Allah aşkına yürü git ya. Ha, bu daha seri vuruyor. Anladığım kadarıyla bu daha seri hareket ediyor. Şöyle gizlice. Şöyle gelme artık zombi, gelme.
Aç zombi. Şurada bir yer varmış. Buraya gidelim. Böyle. Şu kapıyı da nereye gidiyorum ben? Burada bir şey yok ki. Boş. Parça bulacağız biz, ne parçası anlamadım. Diğer taraftan kilitli. Şuradan gireceğiz. Yürü git abi, yürü git. Yemeğim yok, yemeğim. Öldüm direkt. Diğer taraftan kilitlenmiş burada. Yine öleceğiz ha. Der. Solun benim. Sürüngen değil. Oh, şundan yemek çıkar inşallah. Gelmesin bir şey de ölürüm. Hayır. Haydi güle güle, ben kaçar. Adios. Güle güle güle. Sonunda. Üretim. Bazı tariflerin yapımında üretim yoluyla elde edilmeyen malzemeler kullanılır. Bu tür malzemeleri yalnızca arayarak bulabilirsin. Biz de öyle yapıyoruz zaten. Girelim şuraya. Bir canımızı fullleyelim. Sonra gideriz Eko'ya. Nerede? Şurada. Yanlış yer açtık ama. Nerede şifa? Şunu kullan. Bir tane de etti, bir tane su. Tamam, haydi çıkak gidelim. Ne satıyorsun lan sen? Şu mu?
Şehir harabeleri. Kuzeyde harabe durumunda koca bir şehir olduğu söylenir. Bir zamanlar tüm ihtişamıyla orada olan şehirde şu günlerde on binlerce zombi dolaşıyor. Zombili şehir yani. Görev mi geldi, ne geldi? Boş ver. Biz bir görevimizi yapalım. Eko bir. Ona bir gidelim. Bir seviye atlayalım. Yumruk yumruğa dövüş. Popüler kültürün aksine çoğu zombi o kadar da korkunç değildir. Bazılarını çıplak elle bile öldürebilirsin. Şuna mı götürüyoruz? Ne yapıyoruz? Ha. Ne yapacağız şimdi? Malzemeler kaldı bende. Rafineyi etkinleştir ve yok bir kazı alanındaki tüm görevleri tamamla. Rafineyi nereden etkinleştireceğiz? Tüm sorun orada. Görev bu mu? Başla. Etkinleştirdik. Buraya mı gideceğiz? Ne yapacağız? Bu ne lan? Vur şunu, vur, vur. Kardeşim salın beni. Kuşatma zombilerinin kazıcıları yok etmesine izin verme. Anladım. Ölüyorum ben. Yanlış bir şey tıkladım ben ya. Ne ya? Parazit var. Kardeşim sal beni. Parazit alıyor beni. Hayda. Aga beni bir salaydınız ya. Bir salaydınız. Yanlış şeye girdim ben de ya. Of. Niye girdiysem ona.
Benim salaklığım, şunu yanıma hiç alma abi. Artık bununla dolaşacağım ben. Artık bununla dolaşıyorum. İnat değil mi? Neyse biz bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olup yorum atmayı da unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere.